Herkese iyi günler. Bugün 16 Şubat Salı. Akşam da yaklaşık 5 civarı. Eski atak kümesimiz, yeni kaz ördek kümesimizdeyiz. Mayıs'a kadar kümesimizi kazlarımıza, ördeklerimize tahsis ettik. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün dedim ufak bir video çekeyim, bir değişiklik olsun. Malum kazlarımız yumurta dönemine geldi. Şöyle gizliden, saklıdan evin yanında da hayvanlar. Bir grubunu getirdim buraya. Herhalde görüyorsunuzdur zaten. Şöyle bir bakalım, bismillah. Ben topladım da alıyorum ben hayvanlarımın altına yumurtayı. Bugün yapmış herhalde bir tane sıfır vardı. Şöyle kömelim. Ekipler çalışmaya başladı. Ne bağırıyor bunlar? Evet, çiftleşiyorlar. Sularını açtım zaten. Kar yağıyor, her taraf su da olsun. Kaz suyu çok seviyor. Neyse, gelelim konumuza. Ben hayvanlarımın yuvalarını gizli yapıyorum. Gizli olmayı çok seviyorlar. Şöyle bir kaldırayım size göstermek için. Lütfen maşallah demeyi de unutmayın bu arada. Malum insanın gözü gemiyi bile batırdığı için şöyle tutamadım. Şöyle ufaktan bir açalım. Görüyorsunuz. Tekrar kapatalım. Beyaz kraliçe yatıyordu. Kalkmış. 5 tane burada var. Dediğim gibi ben topluyorum zaten yumurtaları. Bu arada bizim Amerikan güzellik erkek burada. Onlar da başlamış, yumurtlamış. 3-4 gündür doğrayamıyorum zaten. Validem bakıyordu, açıyordu, kapıyordu. Vallahi buraya yumurtlamış da ördek olduğu kesin de Amerikan mı, Pekin mi? Şöyle telefonu şöyle alırsam iki grup ördek var. Bir grubu şu. İki tane. Herhalde bu Amerikan'ın olması lazım. Onu da şöyle koyalım. Ufaktan kapatalım. Hava çok soğuk. Şöyle bırakalım. Ondan sonra geçelim öbür konuya. Bir köşede burada. Ördek cihazlarımdan bir tanesi de buraya yapmış. Onları topladım zaten. Bu yeşil. Ama hangisi yaptı vallahi bilmiyorum. Ördek bu sene ilk defa bakıyorum. Kazı 8-10 senedir yapıyoruz. Kazı gözünden tanırım Allah'ın izniyle de bunları pek anlamıyorum. Yeşil mi yaptı? Yeşil mi yaptı derken Amerikan mı yaptı?
Hangisi yaptı bilmiyorum. Neyse, onlardan topladım. Bunu da şöyle ufaktan kapatalım. Allah'ın izniyle sezonu başlattık. Şöyle geçelim. Hava da buz gibi bu arada. Kovanın bir tanesini göstereyim size. Şöyle aydınlık bir yere gidelim. Oh, Allah'ım şükürler olsun. Şuraya koyalım. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu sivri. Erkek olacak herhalde. Yani. Bir tane de ördek yumurtası burada. Ben hayvanların altına yumurtaları topluyorum genelde. Bir pollukta bıraktım. Yani dolu işte. Gördüğünüz gibi. Samana gömüyorum ki malum hava 0 derecelere düşüyor. Şöyle koyalım. Hayvan kuluçkaya yatmaya karar verdiği zaman işaretliyorum, yazıyorum üzerlerini karışmasın diye. Şöyle şunu da kapatalım şöyle. Hatta şu yeşil başları da alalım. Yeşil baş diyorum, yeşilleri de alalım şuradan da. Onlar da hava soğuk. Garantide dursunlar. <clears throat> Hayvanlar yatmaya başladığı zaman onları da koyarız. Durum bundan ibaret. Allah'ımıza şükürler olsun. Şöyle kapatalım. Herhalde bir 15-20 var. 15-20 civarı burada var. Saymadım, saymaya da gerek yok. Hayvanlar yatmaya karar verdiğinde sayarız koyarız. Şöyle koyalım. Elimizde açalım. Tamam. Orada da var, burada da var. Yaklaşık 30-40 civarı yumurta vardır herhalde zaten. Hayvanlar da bir hafta 10 gün oldu başlayalı. Bu arada kar da geldi. Ne oldu? Gir içeri, gir, üşüme. Güneşten beraber kar yağıyor. Ekip de orada, suları akıyor. Yiyorlar, içiyorlar, çiftleşiyorlar. Zamanı geldi hayvanların. Bir grup geliyor. Onlar çift. Önden gelenler çünkü çiftleşme zamanında. Kaz malum tek eşli hayvan. Kar da güzel geldi bu arada. Herhalde görüyorsunuz. Hayırlısı olsun.
Şükürler olsun. Ataklara gelince atakları verdik. Malum bu yem fiyatları sıkıntı olmaya başladı. Yumurta astarını geçmeye başladı. Hava da iyi kapattı. Siz geldiniz mi? 5-6 tane hayvan bıraktım kendime. Tabii sakallı burada. Ataks horozum burada. İki tane ligorin horoz burada. Bir tanesi artistik yapıyor. Bak kafanı kopartırım ha. Bak bacaklarıma dalıyor. Sakallı geçir oğlum. Kar da iyi geldi maşallah maşallah. Yani. Atakları dediğim gibi iş yem fiyatı hayvanları kendi masrafını çıkarmıyor. Boşuna cepten para vermeye gerek yok. Biraz işler düzelsin. Yemler düşsün, bir şey olsun. Tekrar alırız bakarız. Pek de niyetim yok. Her zaman yaptığım işi yapacağım herhalde. Yine kaza döneceğim. Bunlar başka güzellikler ya. Hakikaten. Bugün de bu kadar olsun. İnşallah yakın zamanda tekrar görüşürüz. Karlı, fırtınalı bir İstanbul Şile gününden herkese iyi günler. Amerikanlar karları topluyor. İşimiz o iyi geldi vallahi. Beyazlamaya başladı bile. İyi iyi. Bereket. Yağsın. Kazların tam sevdiği var zaten. Bugün de bu kadar olsun dediğim gibi. Herkese iyi günler. Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun.